Hemen İzmir'de bir avuç aydın insanımız burada toplanıyor ki bunların arasında ileride Cumhurbaşkanımız olacak rahmetli Celal Bayar, sanayide çok önemli yere gelecek Süleyman Ferit Eczacıbaşı, Küçük Talat gibi çok değerli İzmirliler var. Bunlar hemen burada çalışmaya başlıyorlar. Fakat onlardan önce de İzmir'de Giritli Ali Refet Efendi diye bir İzmirli kendi şahsi gayretiyle bir kütüphane kuruyor. on bin kitaptan oluşan bir kütüphane kuruyor. Fakat kendi şahsi gayretiyle olduğu için yürütemiyor bunu ve bizim Milli Kütüphane kurulunca o, o on bin kitabı bize bağışlayarak ilk kaynağını oluşturmuş oluyor. Yani e, Milli Kütüphane bir sivil toplum örgütü kütüphanesi olarak kurulmuş. Milli Kütüphane unvanıyla kurulmuş bir kütüphane. Bu binada kurulmamış. Küçük bir binanın iki odasını kiralayarak yapmışlar ve İzmirliler kendi emekleriyle burayı oluşturuyorlar. O dönemde Vali Rahmi Bey var burada. Şimdi bu içinde bulunduğumuz bina bir arsa olarak ayrılmış ama kütüphane olarak ayrılmamış. İzmir'in aydınlığını belirtmek açısından söylemek lazım, bir paten sahası olarak ayrılmış. Sarıkışlaların falan olduğu dönemde, yani bundan yüz sene önce bir paten sahasını düşünen bir aydın İzmir, kütüphane yapma kararı olunca bize devretmiş arsamızı. Mimar Tahsin Sermet her iki binamızı da e, o yapmış. Her iki binamızı da diyorum çünkü e, gelir getirsin diye kütüphaneye bir sinema yapma kararı alıyorlar. İzmirlilerin Elhamra sineması olarak bildiği, bugün e, opera olarak kullanılan bir binamız var. Onun oradan aldığımız kira geliriyle yüz on bir yıldır bir sivil toplum örgütü olarak İzmirlilere hizmet ediyoruz. İnşaatlarımız biraz uzun sürüyor çünkü İzmir'in işgali Kurtuluş Savaşı sırasında hem maddi yokluklar hem işgal altındaki İzmir'den dolayı geç bitiyor inşaatlar. Bu bina bin dokuz yüz yirmi altı yılında Elhamra Sineması tamamlanıyor. İlk önce orayı bitiriyorlar gelir getirsin diye. E sonra da bin dokuz yüz otuz üç yılında burası tamamlanıyor. Ama bu yani Türk milletinin her şeyini borçlu olduğu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Milli Kütüphanemizde çok şey borçlu. İkisi inşaat aşamasında olmak üzere o Cumhuriyeti kurdu, yeniden devleti oluşturdu. O çok yönlü dönemde bile üç kere İzmir Milli Kütüphanesi'ni ziyaret ediyor. Hatta üçüncüde İran Şahı Rıza Pehlevi'yi de bir gurur eseri olarak getirip burayı gezdiriyor. E bu ziyaretlerin ki Atatürk'ün kitaba ne kadar önem verdiğini hepimiz biliyoruz. Çok kitap okuyan e, bir liderdi. E bu ziyaretlerin iki önemi var. Cumhuriyet'ten sonra milli unvanını herkes taşıyamaz. E, Bakanlar Kurulu kararıyla milli unvanını bize resmen e, taşımamızı tescilini yapıyor Atatürk. İkinci önemli yansıması da az önce söylediğim yazılı ve basılı eserleri derleme kanunundan bizim de yararlanmamızı sağlıyor. Bunun anlamı şu, Türkiye'de basılan her türlü yazılı ve basılı eser bu altı kütüphaneye ücretsiz olarak gönderiliyor. Bunların beş tanesi İstanbul ve Ankara'da. Ama onların dışında bütün Anadolu'da yararlanan tek kütüphane biziz. E, bu e, kanundan yararlandığımız için kitap koleksiyonumuz o sene kaç kitap basıldıysa o kadar artıyor. Yani şu anda bir milyon yedi yüz bin civarında kitabımız var. Fakat bunları okuyucu hizmetine sunamıyoruz artık çünkü yerimiz yok. Binamız iyice dolmuş vaziyette. Ee, onun için İzmir'e nasıl burası e, bundan yüz sene önce böyle bir gurur duyacağımız bize kazandırdıysak bundan sonrası için de gelecek yüzyılda çağa uygun yeni Nesil kütüphanecilik anlayışına uygun bir kütüphane binasını İzmir'e kazandırmak gayreti ve niyeti içerisindeyiz. Ya mesela biz şehir haritaları, şehir planlarından tutun, yani İzmir'in tarihiyle ilgili birçok arşiv belgesi var bizde. E, kuruluş otuzlu yıllardan sonra neredeyse bütün gazetelerin koleksiyonları var. Bugün birçok gazetenin kendi elinde olmayan koleksiyonları bizde. Bunlar sosyal araştırmacılar için, tarih araştırmaları için paha biçilmez hazineler, e, fotoğraflar var. Yani kentin belli olan, tarihsel belli olan birçok dokümanımız var. Bunların dışında dört bine yakın orijinal el yazması eserlerimiz var ki bunların içerisinde gerçekten paha biçilmeyecek eserler var. Mesela Düsturname Enveri. Bu Fatih Sultan Mehmet döneminde el yazısı olarak yazılmış. Zaten matbaa yok. E, iki nüsha yazmış. Bir tanesini Fransız Milli Kütüphanesi'ne kaçırılmış o dönemde. Orijinal ve tam nüshası bizde. Bu bir el yazması niteliği ama bir de tarih açısından çok önemli. Bunun gibi paha biçilmez altın varaklı Kur'an-ı Kerimlerden tutun. E, onların dışında dünyadaki bütün meşhur tanınmış yazarların orijinal kitapları, Büyük Victor Hugo'sundan Lamartine'ine kadar, Jules Verne'ine kadar herkesin orijinal kitapları, kendi dilinde, memleketlerinde basılmış orijinal kitapları var. Bizim kütüphanemizde dünyadaki ilk matbaada, Gutenberg matbaasında basılmış kitap da var. Bizdeki ilk matbaada, İbrahim Müteferrika matbaasında basılmış kitap da var. Bunlar da böyle bir kitap müzesi olarak gelen çocuklarımıza, gençlerimize bir kitap tarihini, kitabın yolculuğunu anlatacağımız bir müze yapacağız. En azından bir bölümümüzü. Biz sabahleyin geldiğimizde daha kütüphane açılmadan sekiz buçuk, beş buçuk arasında e, haftanın altı günü hizmet verebiliyoruz. Personel sayımız sınırlı olduğu için. Geldiğimizde zaten gençlerimiz sıraya girmiş olarak kütüphane açılmasını bekler halde buluyoruz biz onları. Yetmiyor tabii, onlar da daha çok alanlar yaratmamız lazım. Ee, onun için de aslında yedi gün yirmi dört saat açık bir kütüphane kazandırmamız lazım. Çalışan insanlar mesela işten çıktıktan sonra gelecekler, sınava hazırlanan gençlerimiz var. Bir de araştırmacılara yer kalmıyor. Araştırmacılarımız da şikayet ediyorlar haklı olarak ama ben de hiçbir gencimizi geri çevirmesini istemiyorum. Bir çocuğumuzun kütüphaneden üzüntülü ayrılması bizi de çok üzer. Çünkü buradan mutlu ayrılan her çocuk da geleceğin dünyasına serpilmiş bir tohum gibi görürüm ben. Onun için herkese kapımız açık.